Çevremdeki birçok insan Kurban Bayramı'nda kurban etini dolabına dolduruyor ve sonra da tatile çıkıyor. Hem böyle kimselere hem de Kurban Bayramı'nı İslami hizmetler açısından değerlendirmek isteyenlere ne tavsiye edersiniz? Evet, Kurban Bayramı et bayramına dönüşmüş vaziyette. Yani Kurban Bayramı paylaşmaktır. Kurban Bayramı Allah'a yakınlaşmaktır. Kurp kelimesinin manası bu zaten. Kurp demek yakınlaşmak demek. Yani hem birbirimize yakınlaşmak, eti dağıtmak suretiyle fakir zengin arasındaki uçurumun kaldırılması, yardımlaşma anlayışının tazelenmesi hem de Allah'a yakınlaşmaktır. İş tamamen tatile dönüşmüş ve ete dönüşmüş vaziyette. 9 günde tatil olduğu zaman hemen herkes sağa sola kaçmaya başlıyor. Akraba ziyareti bile yapmıyor. Yani eti buzdolabına dolduruyor, tatile gidiyor. Yani kurbanın manası bu değil ki. Yani bize her şeyi unutturdukları gibi kurbanın da manasını unutturdular. Böyle yapanlar bilsinler ki bu yaptıkları caiz değil. Kurbandan fakirlere de vermeliyiz. Dost ahbaba da yedirmeliyiz. Kurban öyle yani dolaba doldurulmak için değildir. Ama bazen fıkıh kitaplarımızda şu da var. Yani kişi fakirse buna rağmen kestiyse yani etini saklayabilir. Yani zaten kendisi de fakir olduğu için. Yani böyle bir fetva da var. Ama bunu yapanlar zaten fakir değiller. Bunlar zaten tatile çıkıyorlar. Yani zaten tatilde 4-5 tane koyun parası harcıyorlar yani. Bunların fakir olmadığı ortadadır. Ve yaptıkları şey doğru değildir. Birkaç yönden yani hem kurbanı etini buzdolabına doldurmaları, hiç kimseye dağıtmamaları, hem de kurban bayramını tatile dönüştürmeleri, tatil yerlerine gitmeleri, akraba ziyaretlerini unutmuş olmaları, hem akrabalarını unutmuşlar, hem fakirleri unutmuşlar, insanlıklarını unutmuşlar yani. Devletin bu 9 günlük tatili de buna yardımcı oluyor. Bu 9 günlük tatil hikayesi kaldırılmalı. Esnafı da zor duruma düşürüyor.
Bayramı da bitiriyor. Zaten bayramdan bayrama görüşen akrabalar yılda 2 defa bile görüşememiş oluyorlar. 9 gün tatil kaldırılmalı. Devlet ileride gene 3 gün 4 gün yine bir tatil verebilir istiyorsa. Ama bayram dediğin 3-4 gündür. Yani bunu 9 güne çıkartırsan bu sefer millet uzaklara gidiyor, tatil yerlerine gidiyor. Kime yarıyor bu? Akrabalık bitiyor, fakirler terk ediliyor. Fakirler unutuluyor, akrabalık unutuluyor. Kime yarıyor bu 9 günlük tatil? Tatil köylerine, büyük otellere, lüks otellere yarıyor. Zaten zenginler daha zengin oluyorlar. Ve ahlaksızlık daha da arttıkça artıyor. O plajlarda her günah işleniyor. Devlet bu 9 günlük tatili kaldırmalıdır. Bu hayra vesile olmuyor, şerre vesile oluyor.